Aman gece yarısı sensizim üşüyordu.
Gece yarısı sensizim üşüyor. Öylesine sevmişim
Öylesine sevmişim.
Helal olsun.
seni, unutamıyorum.
Hep birlikte.
Hadi.
Çiçeğim gelsene, çiçeğim sevsene, yine bana eskisi gibi sen tatlımsın desene.
Bizim, kanka bizim kapıya vuruyoruz bu çocuğu.
Ne oluyor?
Kanka burası. <laughs>
Kanka, kanka. Kırdı mı, kırdı mı, kırdı mı, kırdı mı?
Biri kırdı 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 kırdı.
Kim kırdı, kim kırdı, kim kırdı? Kapat, kapat, kapıyı kapat.
O da o da o da o da o da o da.
Kapat, kapat. Kapat.
Lan tek kaldım. Ananı sikeyim.
Gel, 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 içeri gel, içeri gel, içeri gel. Lan.
Kanka kırdı gelmedi.
Ben kapattım abi kapıyı.
Kanka çatal çatalla vuramıyormuşuz.
Engin, Engin.
Ananı sikeyim oğlum. Oo!
Koş, koş.
Onun
Ananı sikeyim Engin. Koş.
Kanka ormana mı giriyoruz? He ormanda ormanda aynen. Ee, ahır lan.
Gel gel, iyi, daha iyi, daha iyi. Atmat varsa keseriz amına koyayım.
Oo. Oh.
Tamam, tamam, sıkıntım yok, sıkıntım yok. Bunları burada yesene. Allah'ını s-
Oğlum ısırık kopardı.
Fight, fight, fight. Bunlarla fight. Engin'i ısırdı ya.
Aa geri
Gözlük giyiyorum. Evet. Sok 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 sok.
ölecek misin amına koyayım?
Köşede kenarda.
Biri bana paslas. Baba içeri doğruyoruz. Tamam güzel.
<laughs> Harbi kıyıcı gençler gibiyiz amına koyayım.
Tamam güzel yemeğimiz var baba. A, iki tane gazozumuz. Ananı sikerim.
Ne oluyor? Amına koy, sokarım ha.
Lan birisi atladı.
Sokarım. Sokarım.
Gel lan buraya.
Yerde niye konserve çorba var? Amınıza koyayım sizin.
Ya ben onu yiyecektim. Ben o konserve şeyi sikime daşağımız.
Lan nasıl?
Ben bayağı stresliyim ya. Benim karakter bayağı stresli kanka.
O zaman televizyon aç.
Benim karakter ölüyor amına koyayım stresten. Kanka çünkü ceset var amına koyayım evin ortasında.
Ananı sikeyim.
Manyak mısınız ya siz?
<laughs>
Al üst kata bıraktım bunu amına koyayım. Girmeyin bu odaya da kapıyı.
Ne yapıyorsun?
Amına koyayım. Televizyonun önünde ceset var, biz televizyon izliyoruz. Olaya bak hele. Kafayı sıyırmamak elde değil ya. Ama sikerim ha.
La ne artistlik yapıyorsun lan ha?
Amına, amına koyarım lan.
Sen amına kodumun adamısın.
Ha?
Kalk.
Oğlum biz aydınlık tepesi.
Oğlum biz M H P'liyiz lan.
Amınıza koruz la.
Oğlum biz M H P'liyiz lan.
Aman. Ay, ya yapın yapın da anamızı siksinler bir şimdi. Atakan eğil. Ses çıkarma. Atakan iyi ki ses çıkarma dedim. Amına koyayım. Abi oyun çok gerilmiş sikeceğim ya.
Harbi ya sikeceğim harbi.
Atakan anasının amı. Atakan götü yırttı amına koyayım.
Yart ettim amına. Sıç, sıçtım galiba.
Ananı sikeyim ya.
Oğlum.
Zombi var şu an etrafımızda.
Ciddi misin?
Vallahi.
Hmm, sürü, sürü muhtemelen.
<laughs> Kurt mu bunlar? Amına koyduğumun.
Gitti kanka şeyler. Bir tane var, o da bayağı ileride.
O şeydendir ya. Tele...
Pardon. Aa!
<laughs>
Kanka deneyeyim mi pişirmeyi be?
elli dakika. Çok mu lan acaba?
Çiftçilik kitabı attım, gel yere bak.
<clears throat> Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çivili beyzbol sopası. Taş çekiç. beş tane çivi, yuvarlak başlı çekiç, çekiç.
Anlaması çok zor diyor. Beynim yetmedi kanka. Bir M H P'li için bu çok büyük bir kitap amına koyayım. At bunu yere.
Oo. Alın lan bunu
Elimizde maalesef.
Atakan, am, senin pantolonun yırtılmış.
giyersiniz.
Beynini siktim sala.
Nasıl lan?
Am, Engin'in.
Bak.
Benim mi?
Evet.
Aa, götü cortlamış.
Aa.
Dur tamir edeyim orayı. <laughs>
<laughs> Ulan yanıyormuş mal. Çeyreğini yedim.
Tamam onu
Siz yediniz mi bunu?
<laughs> Çeyreğini yedim. Az yersen sevinirim. Bir ısırık al. <laughs>
Çeyreğini yiyorum.
Hatta yedi on var kanka. Gidelim yavaştan. Ama kolamdan bir yudum alacağım, bekleyin.
bekliyorum. Etrafa bakalım şöyle.
Sarı kola iç. <laughs> Tam bir M H P'li kolası amına koyayım.
Abi nefes kalmadı, dur. Mola ver.
Oğlum biz nereye gidiyoruz? Anamızın amına mı gidiyoruz ya?
Kanka harbi biz yemin ediyorum boşluğa gidiyoruz da bakalım.
E başlayalım neresi?
Dur yemek memek su mu bir şey. Amına koyayım. Öleceğiz yoksa vallahi. Portakallı gazozun hepsini içiyorum. Sikerim ya.
Su yok. Suyu olan var mı?
Ben gazoz atmıştım bir tane.
Gazoz vereyim mi?
Varsa versene.
Aha ana yola çıktım kanka.
Ay harbi bulduk. Vallahi bulduk. Aha bir yere geldik, bir yere geldik, şehre geldik, kasabaya geldik, bir şeye geldik.
Gir.
Gir abi, bu- buraya gir artık. Gel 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 gel.
Girdim.
Of.
Oo.
Gazoz var lan.
Acayip dolu burası. Ne yapacağız?
Gel. Aa tabanca. Tabanca aldım.
Harbi mi?
Tamam. Irktan. Aa! Ananı sikeyim. Aa öldüm, ananı sikeyim.
Çıktı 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 çıktı.
Bana yardım.
Amını siktiğimin kahpesi seni. Burada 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 Atakan.
İçeri girdi.
Nerede o? Ananı avradını sikerim ha. Ananı sikerim ha.
Amına kodumun çocuğu nereye düştü? Senden daha iyi anlamaz. Amına kodum bebesi.
Vur lan şunu.
Karı. Orospu. Amına.
Amına.
Ananı sikeyim, kafasına koydu ya.
<laughs> Beynini patlattı amına koyayım. Şunu kapattım abi.
Kanka burada birisi var bu arada.
<gasps> Ananı sikeyim.
E... Aa burada bir...
Salak orospu çocuğu.
Ha, Atakan mı amına?
Ya abi herkes birbirini biri sanıyor. Sikeceğim şimdi.
İki katlı mı bura?
Anlamadım. Anlamadım.
Ananı sikeyim!
Ananı sikeyim. Aa kanka. Kanka. Kanka nasıl çıkacağız kanka?
Kanka ben yarraydım. Ben öl... Ne oldu oğlum boka girdim.
Lan yanındayım, yanındayım, yanındayım. Atakan yardım et.
Ananı sikim, içeri zombi.
Atakan! Kanka ısırdı kanka.
Aa! Çıktım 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 çıktım. Allah'ını sevem kendini kurtarsın. Benim sikimde değil abi, kim buga girmiş. Ben kaçıyorum amına koyarım. Kanka!
Oğlum kurtarsanız yamyamlarımız
Bekle bekle bekle.
Ne salak
Aa, Engin'i kurtarmam lazım dostum. Engin'i.
Orta takımı buldum.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Engin kafayı sıyırdı, kafayı sıyırdı.
Mermi bitti kaç. Mermi bitti kaç.
Run. Kanka.
Ananı sikeyim anam. Oo buraya buraya otele geldik, bir şeye geldik.
Kanka buraya gir, buraya gir, buraya gir, buraya gel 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 buraya gir.
Giremiyoruz.
Lan nasıl giriyoruz?
Anamı sikeyim. Geri kapılar nereye? Bu da kapalı. <laughs>
Gel. Pencereyi kapat, pencereyi kapat.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Oo içeri atladı, içeri atladı, içeri atladı.
Ciddi misin?
İçeri atladı. Evet, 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 evet.
Amına kodumun piçi. Amına kodumun piçi.
Tamam bırak oğlum.
Anasını, avradını, karısını.
Oo! Çıkın, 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 ben ben çıkın, ben çıkın.
Nasıl çık, nasıl çık? Niye, niye, niye? Ananı sikeyim. Kanka, kanka kapısı nerede? Kapısı nerede? Tamam, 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 tamam. Tamam, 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 tamam. Ananı sikeyim. Tamam. Neredesiniz?
Ben çıktım. Ben çıktım, ben çıktım. Kaçıyorum ben, Atakan'layım.
Ben de çıktım. Gel, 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 gel. Gel şöyle aşağı koşalım.
Amına koyayım kaç.
Gel.
Kanka çık amına koyayım. Kapıyı aç, çık amına koyayım kapıyı açıp.
Lan niye çıkıyoruz? Niye, niye?
Aa! Lan öldüm.
Ananı sikeyim, ananı. Amını siktimin pezevenkleri bir bitmediniz amına koyayım. Açamıyorsun.
Pencereyi kır amına koyayım sikerim.
Ne demek? Engin.
Girdim.
Engin.
Efendim. <laughs> Ne oluyor? Kanka bir sürü su şişesi.
Ah!
Çok
Kanka bir daha ısırdı bu beni. Bu beni ısırıyor. Ben ölüyorum galiba şu an. Kanka takatim makatim hiçbir sikim de aşağım kalmadı. Kapat şu kapıyı ya. Aç şunu.
İçeriği lootlayın. Ben dışarıdayım.
Bir bak çamaşır suyu var. İçelim. Ölelim. Yani bu devamı gelmesin bunun bence.
Arabayı nasıl çekeceğiz?
Arabaya işte benzin bidonuyla götüreceğiz. Böyle gideceğiz yani.
Ki.
Amına koyduğumun Atakan'ına bak, kendine mont bulmuş. Uzun uzun parka bulmuş amına
Lan o pederi öldürdük ya.
Kanka.
koyayım.
Ya benzinliktesiniz vardır elbet bir yerde. Oh, oh, kap Oğlum kapat.
Ananı sik. Ananı sikeyim. Oğlum bana niye böyle bir şey olduğunu söylemediniz?
Ne oldu lan?
Aç orayı.
İçerisi zombi dolu kanka. Eğil eğil.
Aynen kanka yarrağı yedik şimdi biliyorsun değil mi?
Bu kapıyı kırarsalar ve ben kıyafetlerimi alamazsam gerçekten sikerim bu zombilerin hepsini sikerim. Bu bıyıklarım ve kel kafamla. Bak hele bana. <laughs> Ben bekliyorum kardeş. Ben bek.
Oh my God! Wow!
Ah. Atakan kalk, Atakan kalk.
Kanka anamın ağzımıza sıçtık kanka. Ya şu halime bak amına koyayım, şu halime bak.
Lan sen bir de bana bak lan. Amına koydum. <laughs> Üstümde hiçbir şey yok amına koyayım.